Çoğunlukla gizemle örtülü bir ülke olan Finlandiya, dünyada özel bir konuma sahip. Bu etkileyici ülke eğitime çok uzun zamandır önem veriyor. Finlandiya eğitim sistemi tüm dünyada büyük beğeni topluyor. Eşitlik ve gerçek bir öğrenme aşkı üzerine kurulu. Çocukların kendi hızlarında öğrenmeye desteklendiği bir sınıf düşünün. Standart sınavların müfredatı belirlemediği bir sınıf. İşte Finlandiya eğitiminin özü bu. Eleştirel düşünme ve problem çözmeye odaklanıyor. Finlandiya toplumunda çok saygı gören öğretmenler kapsamlı bir eğitimden geçiyorlar. Öğrencilere sadece ders anlatmak yerine onlara rehberlik ediyorlar. Bu yaklaşım sınıfın dışına taşan bir öğrenme sevgisi yaratıyor. Geleceğe yapılan bir yatırım. Finlandiya, doğayla iç içe geçmiş bir ülke. Genellikle yeşil altın olarak adlandırılan uçsuz bucaksız ormanları ülkenin büyük bir kısmını kaplıyor. Bu ormanlar sadece bir kaynak değil, Finlandiya kimliğinin önemli bir parçası. Bu ormanlarda yürürken sizi sessizlik sarıyor. Hava temiz ve çam kokuyor. Finliler ormanlarına derin bir saygı duyuyor. Çevre ve ekonomi için ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. Sürdürülebilir ormancılık sayesinde bu ormanlar geçim kaynağı sağlıyor. Aynı zamanda dinlenmek ve ilham almak için harika bir yer. Finliler sık sık ağaçların arasında bulunan yazlık evlerine kaçarlar. Bu bir yaşam tarzı. Sakinlik sizi yanıltmasın. Finlandiya güçlü bir ekonomiye sahip. Finlandiya bir ekonomik güç merkezi. Çok yetenekli bir iş gücü ve güçlü bir inovasyon geçmişi var. Ülke, kaynaklara dayalı bir ekonomiden bilgiye dayalı bir ekonomiye başarıyla geçiş yaptı. Finlandiya, telekomünikasyon, teknoloji ve tasarım gibi alanlarda dünya lideri. Nokia ve Angry Birds'ün yaratıcısı Rovio gibi şirketler, Finlandiya'nın yaratıcılığının en güzel örnekleri. Ülke, araştırma ve geliştirmeye büyük yatırımlar yapıyor. Finlandiya, güçlü bir sosyal güvenlik ağının önemini biliyor. Vatandaşlarına sağlık, eğitim ve sosyal güvenlik sağlıyor. Bu da insanların risk almasını, yenilik yapmasını ve ekonomiye katkıda bulunmasını sağlıyor. Başkaları için örnek alınacak bir model. Finlandiya, sürekli olarak dünyanın en mutlu ülkeleri arasında. Bu bir tesadüf değil. Mutluluğu önceliklendiren bir toplum yaratmak için gösterilen bilinçli bir çabanın sonucu. Finliler hem hükümetlerine hem de birbirlerine güveniyorlar. Güçlü bir topluluk duygusu ve ülkelerine büyük bir sevgi besliyorlar. İş-yaşam dengesine önem veriyorlar. Finlandiya'nın sisu kavramı dayanıklılık ve azim anlamına geliyor. Finlandiya'nın zorlukların üstesinden gelip gelişmesini sağlayan da bu ruh. İnsan ruhunun gücünün bir göstergesi. Kanala abone olarak, yorum yaparak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.